Hayırlı geceler, hayırlı sahurlar tekrardan değerli izleyiciler. Yine sahur programında sizlerle birlikteyiz. Daha önce program konuğumuz olan Pamukkale Üniversitesi Fen Edebiyat Fakültesi Felsefe Bölümü Türk İslam Düşünce Tarihi Anabilim Dalı Başkanı Profesör Doktor Sayın Ferhat Ağırman tekrar bizlerle. Hocam tekrar hoş geldiniz. Tekrar şereflendirdiniz stüdyomuzu.
Evet. Estağfurullah.
Nasılsınız?
O şeref bize ait. Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Ramazan devam ediyor hamdolsun.
Devam ediyor değil mi hocam?
Evet.
Allah razı olsun. Hocam sizinle tasavvufu konuşalım.
Hamdolsun.
Geçen programın sonunda da söylemiştim tasavvufu. Yani tasavvuf düşüncesinde insan nasıl bir modelle ilişkilendirilir?
Yani geçen dersimizde de konuşmuştuk. Tasavvuf da bir ummanı derya aslında. Yani neyini konuşacağız yarım saat ama.
Geçen yıldaki Ramazan'da konuşmuştuk.
Tabii yok işte hani yarım saate ne sığdırabiliriz veya 40 dakikaya ama sığdıracağız.
Ama evet, sığdırırız. Olduğu kadar hocam.
Elimizden geldiği kadar. Evet. Bu noktada baktığımızda tasavvufla ilgili veya tasavvuf düşüncesinin bir tarihsel süreci vardır.
Evet.
İslam düşüncesinde gerçekten bazen şeyle karıştırılır. Bazı yönlerden benzer ama yani ciddi karıştırılır. Ben ona hep biraz böyle Batı entelejansiyanın düşüncesine tabi olan modern düşünürler tarafından yani tasavvufla mistik düşünce karıştırılır ama tasavvuf düşüncesi bu bağlamda aslında İslam dininin kendi özgü özel yapısına, kendi özelliği içinde ortaya koyduğu bir sürecin sonucunda gelişmiş olan bir durumdur, bir haldir.
Evet.
O yüzden dolayı da hal makamı olarak anlatılır tasavvuf. Bunun tabi tarihi süreçte baktığımızda tarihsel olarak bunu üçe ilmi disiplinler olarak ele alırsak üç dönemde ele alabiliriz.
Hı hı.
Mesela 6. 8. asırda zühd dönemi, 8-13 asır arası tasavvufun teorikleşme boyutu, bir bakıma teorik olarak kendini farklı iki kavramla tanımlama süreci.
Hı hı.
13. asırdan sonra da tarikatleşme süreci. Ve doğal olarak İslam'ın mensubu olan ümmetin içindeki milletlerin aslında hepsinin içine müdahil olduğu bir alan, kendini gösterdiği bir alan. Kendi özgün kimliğiyle kendini gösterdiği bir alan. Bu çerçevede tasavvuf dediğim gibi aslında İslam'ın özünün temel öz çocuğu olan, dışarıdan ilkelenmemiş, yani itelenmemiş veya mistik düşünceyle karşılaştırılamayacak, gerçekten insanın
Yaşar.
kemale ermesini diyelim.
Vesile.
İslam dininin inşasında insanın beşerden insana veya kamil insana doğru gidişi vardı. Tasavvuf da bunu damıtarak kendi özünde eriten bir disiplindir.
Evet. Pekala hocam, tasavvufun insan, hani iyi insan rolüne katkısı
Evet, yani çok barizdir. Ya çok barizdir.
barizdir değil mi hocam? Çok örnekleri de var değil mi hocam?
Yani ifadelendirirken tabii bunu mesela ilerleyen boyutta ele alacağız, çok barizdir. Zaten kavramın karşılığı, zaten tasavvufun insan düşüncesine, insanın inşasına katkısını kavramın kendisi anlam olarak kendini oturtturur. Nedir? Kamil insan, insanı kamil.
Evet.
Yani kemale ermiş insan. O zaman insan nasıl bir şey? Demek ki kemale erme yolunda olan bir varlık. Yani insan estağfirullah legat halaknal insane fi ahseni takvim.
Evet.
Evet, en güzel surette yaratılmıştır. Sümme radetnâhu esfele safilin. Sonra aşağıların aşağısı noktasına ayet-i kerimede Allahu Teala Zülcelal Hazretleri böyle buyuruyor. Doğal olarak insan demek ki bir fıtraten hem ahsen takvim hem de efendim esfele safilin olma noktasında bir arada, iki yöne, iki kutuplu bir arada yaratılmış durum. Tasavvuf bu bağlamda bu esfele safilin kısmına böyle bir sert şeker, ahsen-i takvim yolunda insanın ilerlemesi için bir zemin hazırlar. Bu zemini hazırlarken de daha sonra geleceğiz. Nefis tezkiyesi diye bir kavram, yani bir durum karşımıza çıkar, bir hal, bir makam hali.
Evet.
Ama nefis tezkiyesini anlayabilmek için oluşun tasavvuf düşüncesinde biraz önce ifadelendirdim ya, zühd dönemi, tasavvufun teorik boyutu dönemi ve tarikatlar dönemi diye ayrıştırılan bu noktada o oluşun tanımlanması sorununu ele alan tasavvuf disiplinin oluşması, yani fikriyatın oluşması noktasında, fikri zeminin oturması noktasında çizimlenmiş olan oluş sürecini ele alarak insanın kamil noktasına nasıl girildiğini görmemiz lazım.
Tasavvuf insan ve insanlıktan neler bekler tasavvuf?
Yani önce o zaman şöyle bir tanımlayalım, insanlar ne bekler, neler bekler noktasına oradan sonra gelelim tanım.
Hocam tasavvuf bir okul diyebilir miyiz?
Yani baştan beri söylüyorum, esfele safilin kısmına sert bir duvar örmüş, yani aşılmaz bir duvar örmüş, oraya insanın düşmemesi için
Elinden geleni yapıyor.
bütün desteği sağlamış. Ahsen takvim kısmına doğru, yani güzel insan, yani en güzel suretteki insan rolüne doğru onu itekliyor tabiri caizse.
Tasavvuf.
Tabii yani bir ekol mü, bir binek mi, bir yol arkadaşı mı, buna ne karar verirseniz verin, ne derseniz deyin.
Hocam. Hı hı. Evet.
Yani bunu efendim bir İşte rehber ışığındaki esasında insanın bu noktada işte o bazı ara süreçlerden kaçaklar vererek esfel-i safilin noktasına gidebilecek hallerinin durdurulması için de bir rehberin gerekli olduğu bir süreç bu. Abi bu süreci anlamak için insandan ne bekler anlamak için bu noktada teorik boyutta tasavvufun kabulü olan birisi İbnül Arabi'nin Anadolu'da ciddi anlamda boy göstermiş olan bir mütefekkirdir. İbnül Arabi'nin vahdet-i vücut telakkisi. Yani en kısa ifadeyle şöyle diyebiliriz, yani çok detayına inebilirsiniz. Vahdet-i vücut çok kapsamlı açıklanabilir ama kelime anlamıyla işte vücut varlık, vahdet birlik, varlıkta birlik, varlıkta bir olmak. Bir de İmam-ı Rabbani'nin, Şeyh Ahmet Sirhindi diye bildiğimiz, İmam Rabbani diye bildiğimiz Şeyh Ahmet Sirhindi'nin mektubatında da ifadelendirdiği vahdet-i şuhud telakkisidir. Tabi bu iki telakkinin bir kabulü vardır.
Evet.
Şimdi felsefede genelde tartışılır veya genel anlamda varlık kavramı tartışılır. Bu varlık dediğimiz şey bardakta varlıktır, kitapta varlıktır, sen ben de varlığızdır. Bu varlık kavram olarak kapsayıcı bir kavram olduğu düşünülür. Yani en genel kavramdır. Tanımlanabilir mi? Tanımlanamaz. Yani mümkün değil. Tanımlanamaz bir yönü var. Kendisiyle tanımlanır o yüzden dolayı. Mesela insan zihnine, seyircileri de çok yormadan, kendimle karıştırmadan insan zihnine hitap edebilir yönüyle bir varlık kavramı vardır. Bu varlık, o düşünce vahdet-i vücut ve vahdet-i şuhud bağlamında değerlendirirken üçlü, beşli ve yedili tasnif verilir. Yedili tasnifte işte başlangıçta bir tasnifte varlık denir ki bu varlığı genel anlamda nasıl tanımlarsınız? Ancak kendisiyle vardır dersiniz. Başka bir şey diyemezsiniz. İşte la tayyün kısmıyla başlar. Yani varlığı tasnif edişi, varlığın en tepe noktasında, hiyerarşik en üst noktasında la tayyün kısmı vardır. Varoluşların tamamının sebebi olan. Doğal olarak la tayyün kısmı ayn kavramıdır ki Arapçada. O ayn kavramı bizim duyu algılarımızdan, beş duyu algımız vardır. Dokunma, tatma, koklama, işitme ve görme. Bu duyu araçlarımızdan en hakim olanı gözdür. Yani beynimiz bize en çok beynimize bilgi aktaran gözümüzdür. Yani dikkat ederseniz gözümüz bu konuda önemli var.
Evet, evet. Evet, kesinlikle.
Doğal olarak hiçbir şekilde duyu algısına konu olmayan bir yönü vardır Allah'ın. Yani varlığın sebebi olan Allah. Bu bir şekilde tasavvufun da hani daha çok tasavvuf düşüncesinde üstünde durduğu gizli bir hazineydi. Bilinmek istedim neden yaratılmıştı telakki ederken.
Hı hı hı.
Böyle açıklayalım. Kendini böyle bir tayyün-i evvel, yani ilk O başka bir özneye, başka bir, yani ben size kendimi açıyorum. Haşa böyle benzetmeyelim.
Evet, evet.
Başka bir öznenin konusu olabilecek kavramla, Allah kavramıyla kendini açar.
Ben bir gizli hazineydim.
Bilinmek istedim, bilmeyi istedim.
Bilinmeyi istedim, evet.
Hatta bizim bu noktada terakki edersek bu geniş bir kavramdır. Ben kısa tutmaya çalışıyorum. Tayin evvel Allah kavramıyla, sonra tayin-i sani, sıfatlar kavramıyla kendini açar Allah-u Teala. Mesela evrende var olan her şeyin Allah'ın bir sıfatını yansıttığını görürüz. Yani bizde rahmet sıfatı vardır.
Evet.
Mesela bütün insanlığı severiz, varlığı severiz. Bir de rahim sıfatı vardır. Anne babamızı özel severiz, çocuğumuzu özel severiz. <laughs> Allah-u Teala da mesela insanlığı sever.
Evet.
Ama rahim sıfatıyla mümini ayrı bir başka sever. Doğal olarak bu oluş sürecinin en son kademesinde, 7. kademede beşeriyet alemi vardır. Bakın insanlık alemi değil, beşeriyet alemi.
Beşeriyet alemi.
Yani bizlerin aslında kök olarak varoluştaki halimiz. Ve doğal olarak bu beşeri, bazen hani deriz ya, hepimiz dilde kullanırız. Beşer şaşar. Yani o beşeri şaşar halinden daha böyle donanımlı hale getirmektir tasavvufun görevi. Yani şaşar halden, yani o beşer şaşar deriz ya, o şaşar halden bir insan kısmına doğru sürükler.
Beşer hali. Evet, evet.
Nasıl sürükler bunu? Kemale doğru. Doğal olarak beklenti nedir? Bu noktadaki başlatılan sistemin tamamlanmasıdır. Yani bir bakıma kazasız belasız bu sürecin insanlar ne bekler? Kamil insan modeli çizmesini bekler. Bu model nedir peki?
Evet. Nedir hocam?
Bu model en kısa ifadesiyle bir Yunus'ta kendini tecelli eder. Bir Hacı Bektaş'ta tecelli eder.
Ya.
Hacı Bayram'da tecelli eder.
Nedir?
Saadettin Konevi'de tecelli eder. Ahmet Yesevi'de tecelli eder. Eder.
Çoğaltabiliriz.
Çok örneği var.
Evet.
Nasıl tecelli eder bu? Bu mesela kendi nefsiyle olan mücadelesinde gerçekten cengaver, başkasıyla bir mücadeleye girmeyen ama kendi nefsine cengaver gibi davranan insan tipi bekler. Başkasına kızmayan ama kendine kızan. Başkasına hakaret etmeyen ama kendini hakaret olarak değerlendirmeyen, başkasının doğal olarak kendinden önce başkasını düşünen insan tipolojisini ister. Yani bir bakıma öyle bir insan ister ki doğal kaçınılmazdır. Hobbes der ki insan kendinden başkasını düşünemez. Çünkü temel ihtiyaçları vardır bireysel olarak. Başkasını düşünen insan nasıldır? Yani iyilik bağlamında Yunus'a baktığınızda, Ahmet Yesevi'ye baktığınızda mesela Ahmet Yesevi 63 yaşında, Alparslan Bey çok da uzun bir süre yaşamış.
Evet.
Kendini Hazreti Resulullah'a
Evet, evet.
sünnetine uymak lazım bu dünyada diyerek, değil mi? Hazreti Resulullah'ın sünnetine uygun olarak Resulü Kibriya sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz 63 yaşında Hakk'ın rahmetine kavuştu, dünyadan çekildi diye kendine dünyayı ne yapmıştır?
Dünya yüzü haram gibi takva derecesinde.
Haram kılmış gibi veyahut da kısıtlamıştır dünyadan kendini.
Evet.
O şekilde kendine mezar kadar büyüklüğünde veya biraz daha büyüklüğünde, yani 63 diyen var, rivayetler çok uzun bir süreç ama yani bu bir yıl düşünün, anlatabiliyor muyum?
63 yılda falan orada yaşamış değil mi hocam? Rivayet.
Biraz anlayın.
Hocam <laughs> bir ay düşünün isterseniz.
Yani dönüp dünyadan çekiliyorsunuz, orada sürekli ibadet halindesiniz.
Kabirde.
Resulullah'ın durmadığı dünyada ben durmam diyorsunuz. Kabir gibi bir yerde. Dönüyorsunuz. Yunus Emre aynı şekilde işte bir Tapduk Emre'nin kapısında önce Hacı Bektaş'a gidip işte hikayeyi biliyorsunuz.
Evet.
Bunu seyircilere de tekrar hatırlatalım. Hacı Bektaş'a buğday alıp gittiğinde anahtar mı, buğday anahtarı mı, ambar anahtarı mı, yoksa hakikat anahtarı mı? Doğal olarak sonra pişman olup hakikat anahtarına yöneldiğinde Hacı Bektaş artık onun Tapduk Emre'de olduğunu ve Tapduk Emre'ye gittiğinde de Tapduk Emre'nin yanında ciddi bir hizmet ehli olduğunu görürüz. İmam Ebu Hanife'de de aynısı vardır. Bu tasavvuf kimliğinin içinde belki fıkhi noktası vardır da bu da burada da söyleyip İmam Ebu Hanife'nin de bir zühd döneminde bir Küfe ekolünün içinde olduğu bilinir. Tasavvuf, tarikat noktasında.
Evet hocam.
Doğal olarak ne bekler insandan? Özverili bir insan tipolojisi.
Hı hı.
Nasıl bir insan? Aynı zamanda itikatlı bir insan. Nasıl bir insan? Kendini seven, kendine tapan değil. Allah'a kul olan, insanlara hizmet eden. Doğal olarak halka hizmet, hakka hizmettir diyerek bunu hiçbir menfaat ve çıkar noktasında değerlendirmeden, niyet ahlakına dayalı, tamamen niyetiyle, özgün niyetiyle ve hiçbir karşılık beklemeden sürekli bulduğu eksikliği tamamlayan, sokakta taş bulduysa onu zarar vermesin diye kenara çeken, yolda çöp gördüyse rahatsız etmesin diye süpürüp onu yerine koyan, bir anne çocuğunu arıyorsa ona yardımcı olabilmek için onunla beraber onu arayan samimi bir şekilde, bir yaşlı efendim özürlü bir veyahut da o noktada bir şekilde yaşlı bir insanımızın karşıdan karşıya geçerken koluna girip onu karşıya geçirmek, koltukta otururken koltuğundan kalkıp otobüste yer vermek, kedinin birine gönülden su vermek, yani bir kediye, bir hayvana su vermek.
Koluna girmek.
Velhasıl kelam insanın aklen inkar edemeyeceği, iyi olarak tanımladığı her şeyi yapma noktasında hiçbir insani çekincen yaşınmayan, hiçbir kibir vesilesi yaşamayan insan tipolojisini bekler.
Evet hocam.
Evet.
Hocam pekala tasavvuf düşüncesinin üzerinde durduğu tefekkür, tezekkür ve teşekkür insan için ne ifade eder?
Evet, şimdi geçen programda siz bahsettiniz tefekkür.
Evet hocam.
Şimdi tefekkür, seyircilerimiz de bilsin, kökeninde fikir. Bu kavramı biz çok kullanıyoruz.
Evet.
Fikir kavramıdır. Yani fikir üretme veya fikir, bir fikriniz var mı dediğinizde siz o fikri gerçekten derin bir düşünceye dayalı ve düşüncenin kendisine de sadık kalarak sunuyorsanız bu tefekkür etmedir.
Evet hocam.
Efendim, tezekkür, zikir kavramı. Zikretmek, anmak noktasında yine kullanıyoruz bunu. Tezekkür de yine bir şeyi zikretmeniz ama zikrettiğiniz şeye de sadık kalmanız yine. Yani zikrediyorsunuz ama yani buna nasıl bir sadakat sunuyorsunuz?
Hmm.
Mesela biz her gün namazda 99 olmak üzere 33-33 Sübhanallah, Elhamdülillah, Allahu Ekber diyerek tesbih ederiz Allah'a her vakitte. Bunun haricinde birçok tesbihatımız vardır. Tesbihimizde Sübhanallah deriz, Elhamdülillah deriz. Yani bir bakıma Allah'a hamd ederiz teşekkür mahiyetinde. Allahu Ekber deriz. Allah'ın en basit bir şekilde en yüce olduğuna sadık kalarak zikretmedir. Veya bu noktada o sadakati korumaktır zikir halinde. Allahu Ekber diyorsak bunu zikrederken dilimiz, kalbimiz, aklımız tamamen o büyüklüğe ne yapacaktır? Kendini verecektir. Teşekkür de bildiğimiz <laughs> sıradan değil mi? Yani hepimizin birbirine çok teşekkür ederim dediği noktadır ki aslında bir bakıma aslında değil mi? Biri bize iyilik yaptığı zaman teşekkür ediyorsak varlığımızın var olma sebebi olan şu yaşadığımız hayattaki nefes almamızın temelinde olan Allah'a her an teşekkür halinde, hamd halinde olmamız lazım. Budur. Doğal olarak bu çerçevede hem tefekkür, hem tezekkür, hem teşekkür noktasında yaptığımız eylemlerle sadakatli bir ilişki kurmak.
Değil mi hocam?
Evet.
Doğru söylüyorsun. Hocam Ramazan ayı söz konusu kavramlar üzerinde.
Ha bir de özür dilerim Alparslan Bey, bunda benim tasavvufun böyle de bir eğitim modeli vardır yani, anlıyor musunuz?
Buyurun.
Buna sadakatla sarılmayı ister yani bunu yapanı.
Evet hocam. Hocam tasavvufu şöyle diyebilir miyiz hocam? Şimdi hangi bilim dalı olursa olsun, hangi ustalık, meslek olursa olsun, yani evdesiniz, evde ne yapıyorsunuz? Örnek veriyorum, ben evde marangoz olmak için uğraşıyorum. Veya evde yalnız başıma kitap yazmaya çalışıyorum. Şimdi kitabı yazdığımda bunun düzenlemeleri var, editlemesi var, var da var, basımı var, şusu var, busu var.
Bunu çoğaltabiliriz meslek dallarında. Çoğaltırız da çoğaltırız. Veya bir yüzmedir, bir spordur, tenistir. Her ne dersek diyelim. Her ne dersek diyelim. Adam makine mühendisi olacak, adam doktor olacak, adam gidip mimar olacak. Bunu evde yapmakla bu iş olmadığı için okuluna gidiyorsun. Allah'ın razı olacağı kullardan olabilmek umuduyla, ümidiyle dese ki ya ben her şeyin bir okulu var.
Amin inşallah. İnşallah hepimiz.
Bu ibadet, tamam ben evde ilmihallerden, Kur'an-ı Kerim'den okuyorum ama her şeyin bir kitap olduğu gibi bir hocası da var. Yani hiçbir kitap yoktur ki o kitap için bir hoca olmasın. O kitabı çıkardıysa muhakkak.
Yazarı olmasın, evet.
Yani bir kişi de bir Allah dostuna veya bir alime dizinin dibine Tapduk Emre, işte biraz önce söyledik ya hocam, Yunus Emre dizine gitse tasavvuf.
O tarikat sürecindeki durumdur, evet.
Yani değil mi hocam?
Tasavvufun içindeki bir süreçtir, evet. Evet.
Hani biraz önce dediniz ya, hani insan oraya gittikçe, yaklaştıkça önüne perde germe, Allah'ın rızasını kazandırma, esfele safile, ötelerin ötesinden, hani kötülüklerden bir set çekme. Yani biz her alanda bir hoca arıyorsak bu alanda da aramamız gerekmiyor mu hocam?
Yani şöyle kesinlikle şunu anlıyorum tabii kesinlikle ama şurada ince bir ayrıntı var.
Bilmiyorum anlatabildim mi hocam?
Yani bu ayrıntı şimdi Allah'ın bize tebliğ ettiği Hazreti Resulullah vasıtasıyla bize bildirdiği Kur'an-ı Azimüşşan'ın bu noktadaki hitabının, anlatabilir miyim?
Buyurun hocam.
Hitabının en iyi anlaşılması diye bir sorunu vardır Müslümanın.
Hı hı. Evet, evet.
Şimdi bu noktada baktığımızda bu aslında her Müslümanla bu kitap birer birer muhataptır. Yani seninle muhataptır, benimle muhataptır. Biz ondan bir şey buluruz.
Hı hı.
Şimdi öyle bir derinliği vardır ki mesela benim hocam, bunu da belirtmek istiyorum özür dileyerek.
Dur, estağfurullah.
Danışman hocam belirtmişti. İsmini zikredeyim, Mehmet Aydın hocam, Allah selamet versin.
Selam olsun Mehmet hocama.
Dedi ki yani ateist kitlenin o zaman işte sunduğu tek bir problem vardır dedi. Kötülük niye var? Allah bu kadar salt mutlak iyiyse. Doğal olarak aslında dedi buna en iyi cevap. Yani o kötülük kavramıyla gelir ama bu noktada baktığınızda bu cevabı tam veremese bile İslam dünyası, Kur'an'ın diğer ilahi menşeli olduğu ve deforme olduğunu gördüğü kitapları, iddia ettiği kitaplarla karşılaştığında ummanı derya olduğunu görür derdi.
Hı hı.
Yani mesela İncil'i açarsınız, bir hakaret olarak görülmesin. Her yerde, her zeminde tartışılır bu.
Müthiş bir, yani mesela ummanı derya.
Evet.
Evet, o da ilahi menşeli ama her şey yerli yerinde yani. Bir papatyalar bir yerde, sümbüller bir yerde, leylaklar bir yerde, çimler biçilmiş. Villanın bir bahçesi düşünün. Yani ama el atılmış. Yani görmek istediğiniz şeyi, mesela leylakların içinde sümbül göremiyorsunuz.
Hı hı.
Sümbülün içinde gül göremiyorsunuz. Anlatabildim mi?
Evet hocam.
Efendim, ama İslam'a girdiğinizde, Kur'an'a girdiğinizde, bireyin bu noktada muhatabı, Kur'an sümbül tarlasında, kendini sümbül tarlasında bir leylakla bulabiliyor. Yani kırmızının içinde siyah, siyahın içinde beyaz, yeşil.
Evet, evet hocam.
Ummanı derya ama sığ değil İncil gibi. Ya bir de derinliği var yani. Tasavvuf aslında zaten yola çıkarken de bu derinliğin en iyi anlaşılabilir olduğunu iddia ederek yola çıkmıştır yani.
Evet.
Değil mi?
Evet hocam.
Batını, ledunni, batını demeyelim de ledunni ilmi, keşfi ilminde bu noktadaki çok ciddi bir çıkarımı vardır.
Evet hocam.
Doğal olarak Kur'an'ın bu noktadaki bu yönünü anlamayıp da zahiren anlamaya çalışan da bu noktada mümindir. Bunu işte kendi çerçevesinde anlayan da bu noktada mümindir. Ama bunu şeytani bir vesvesiyle ona hile kurmak için, onu efendim onda yanlılık aramak için değil de onunla yaşamak için. Doğal olarak tarikatın bu noktadaki derinliğinin yani haznesi geniştir. Doğal olarak yani estağfirullah yine ayet-i kerimeyle verelim.
Değil mi hocam?
La yükellifullahu nefsen illa vusaha. Leha ma kesebet ve aleyha mektesebet.
Yani mektesebe.
Hiçbir kimseye mükellefiyetinde fazla yük yüklenmez. Tasavvuf ehlinin mükellefiyeti yüklenilmiş olmaktan kaynaklanır. Yüklenmiş olmaktan kaynaklanmaz. Yani bana nasip etmediyse bu noktada, anlıyor musunuz? Bunun mükellefiyeti bende yoktur.
Evet, evet hocam.
Ama size nasip ettiyse sizde bunun mükellefiyeti de oluşur.
Evet.
Yani bu mükellefiyet de öyle beri benzer bir mükellefiyet değildir yani. Evet.
Hocam, Ramazan ayı söz konusu kavramlar üzerinde, yani bu kavramlar üzerinde Ramazan iyi insan inşasında nasıl rol oynar? Yani Ramazan girince insan hocam çok kendine çeki düzen verir yani.
Evet, yani şimdi sadece Ramazan değil. Aslında biz 365 gün, hatta bir ömür.
Ama Ramazan ön plana çıkıyor hocam.
Ya Ramazan şöyle, yani ayetlerde beyan ediyor, hadislerde beyan ediyor değil mi?
Yani şimdi <laughs>
Allah'ın rahmetinin bol bol böyle.
bol bol.
Yani aslında Allah-u Teala rahmetini dünyaya hep bol bol veriyor. O gün niye ayrı veriyor diye bir şey yok. Yani o gün de aynı şeyi veriyor. O gün de bol bol veriyor. Her zaman bol veriyor. Ama kulun Ramazan ayında Bu rahmetten nasiplenmesi. Yani mesela şimdi sultan hazinesinde bir eksiklik var mıdır? Bol bol dağıtıyor. Ama Ramazan ayında sultan diyor ki halka açılıyor. Halka açın. Yani mesela sultanın kabul günleri vardır.
Evet.
Ramazan ayrı bir özellik arz eder. Yani bu kabul günleri içerisinde özel bir nitelik arz eder.
Hı hı.
Yani sultana gidip dileğinizi arz edebileceğiniz bir gündür. Diğer günlerde dileğinizi arz edersiniz de sultan Ramazan'da Hazreti Allah Zülcelal ve İkram bu dönemde Ramazan'la ayrı bir ikram kapısı açar.
Ayrı.
Ama bu ikram kapısından nasiplenmek önemlidir. Yani efendim oruç tutarız. Oruç tutmakla beraber Allah'ın emirlerinin diğer ilkelerini yerine getirmiyorsak, sabretmiyorsak, fasbir sabrı cemila, güzel sabırla sabredemiyorsak, bu oruç tutmak olmaz der. Yani oruç tutarken aynı zamanda nedir? O ilkelerin tamamında kucaklayıcı bir olgunlukla ne yapacaksınızdır? Orucu tutacaksınızdır. Biz çok ülkemizde yaşarız. Burada da bir uyarı olsun. Yani orucu herkes en nihayetinde kendi için tutar. Ve doğal olarak mesela iftara yetişmek için birbirimizi üzmemize gerek yoktur yani, değil mi? Yani birbirimize kızmamıza da pide almak için de yapmamıza gerek yoktur. Doğal olarak bu ayın rahmetinden severek ve merhametimizi genişleterek çıkabiliriz.
Toparlayalım hocam. Sonlara da geldik.
Evet.
Son sözleriniz ne olabilir hocam?
Son söz, Ramazan insanlığın merhamet yönünde,
Hı hı.
insanlığın Allah'ın merhametiyle insanlığın merhametini artırmada önemli bir rol modeldir bu çerçevede. Tabi Ramazan'ı eğer buraya eklersek, Ramazan'la birleştirelim tasavvufu.
Evet.
Şimdi benim gibi gariplerin hali belki bir Ramazan'dır atıyorum. Ama tasavvuf halinin her günü Ramazan gibidir. Bu kadarını söyleyebileyim yani.
Oo.
Anlatabildim mi yani?
Bir daha tekrarlar mısınız hocam?
Benim gibi gariplerin ben böyle bir halim yok. Yani açılım günü olan, kendine çeki düzen vereceği noktalardan biri olan Ramazan ayıdır ama tasavvuf erbabının her günü Ramazan gibidir.
Evet hocam.
Öyle bir, yani <laughs> öyle bir, değil mi, şey vardır.
Hocam çok teşekkür ediyorum. Günler çok güzel oldu. Çok güzel, evet.
O her gün Ramazan yaşanmalıdır yani.
Yaşanmalıdır.
Evet.
Tasavvuf ehli bunu her gün Ramazan gibi yaşıyor. Belki her gece Kadir gibi yaşıyor. Öyle değil mi hocam?
Tabii her geceyi Kadir gibi yaşamalıdır.
Evet.
Yani çünkü Allah'ın, dikkat edin, bir şey son olarak söyleyeceğim.
Her görene Hızır gibidir. Buyurun hocam, buyurun.
Mesela biz hicri takvimini ben o yüzden severim. Mesela dolaşımlıdır. Tamam mı? Dolaşır. Günler dolaşır. Mesela dikkat edin, Ramazan ayından nasiplenmeyen gün yoktur. Kadir gecesinden, tabii Kadir gecesinden nasiplenmeyen gün yoktur.
Onar gün geri geldiği için değil mi? Oo, ne kadar güzel hocam.
Berat kandilinden, yani bunlardan nasiplenmeyen gün yoktur. Döner değil mi? Yani onar gün geriye gelir.
Evet, evet, evet.
Ve doğal olarak Dünyada her şey gibi zaman da nasibini alır bundan. Niye insanoğlu almasın?
Değil mi? Çok güzel hocam ya.
Zaman nasip için yarışıyorsa insan da yarışacaktır.
Hocam çok teşekkür ediyorum.
Evet, saygılar sunarım sayın seyircilerimize.
Sağ olun. Allah razı olsun.
Hayırlı Ramazanlar diliyorum efendim. Ben Alparslan Bey'e tekrar <laughs> bırakayım. Saygılar sunarım efendim.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun hocam. Allah razı olsun. Evet değerli izleyiciler, yine bir sahur programının sonuna geldik. Niyetleneceğiz. Yine bir oruç tutacağız inşallah. Yarın sahur programında görüşmek üzere. Hoşça kalın.